Volta ben mana Allah'a gel gel عندي. Yani Ha, tamam. Kasro Şahbazi Belo, Şahbazi Belo, Sadıkı Belo, Muhabbe Belo, bir habi. Yok bu cibiti var.
Çistelenmede çekiyorum ama.
Efendim, isminizi, soy isminizi öğrenebilir miyim?
Halil Bulut Mehmetoğlu.
200 yılı aşkın bir tarihi yapı var köyünüzde. Neler söylemek istersiniz?
Bu tarihi eser 200 yıldan fazla. Şahbazi Belo, Sadıkı Belo, Muhammedi Belo bunlar kardeştirlerdi. Bunlar Hilal'dan yaşıyordu. Bu Şahbazi Belo Hilal'da buraya taşındı. Buraya taşındı. Şu ev yapıldı. Kendisine şu ev yapıldı. Ve gördüğün bu mahalle hep buradan yayılmıştır.
Mahallenizin nüfusu kaç? Tahmini olarak.
Tahmini olarak desem 300 var.
Yani 300 kişi, 300 aile hemen hemen bu evden çıkma.
Hayır, akraba tabi Hilal'den 93'ten buraya yerleştik. Çoğularımız. Buradaki olanlar 150'den fazladır. Şahbazı Belo nüfusuna göre.
Peki.